Gergin uykulardan, kör gecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, Daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, Daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilkbaharında, Kanından çiçekler açar yarında. Vurulup ömrünün ilkbaharında, Kanından çiçekler açar yarında. Cümle şehitlerin omuzlarında Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Işıklar dal budak, her kolu İslam. Gönüller, yürekler dopdolu İslam. Işıklar dal budak, her kolu İslam. Gönüller, yürekler dopdolu İslam. Tek ölçüsü İslam, tek yolu İslam. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Tek ölçüsü İslam, tek yolu İslam. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. İzmir'in sağından, Van'ın solundan, Erzurum, Edirne, Hatay yolundan. İzmir'in sağından, Van'ın solundan, Erzurum, Edirne, Hatay yolundan.
Kapı kapı tekmil Anadolu'mdan Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Kapı kapı tekmil Anadolu'mdan Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, Daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, Daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
R P G yedi roket atar.